demedi ki siz falanca adamın kölesisiniz, filanca adamın. Yani İsa onlara işte o putlarından bahsetti. Yani onların vazgeçmez oldukları şeyler var. Yani onların kölesi olmuşlar ve haberleri yok bu durumdan. Ve o yüzden de İsa onlara şöyle söylüyor. İsa size doğrusunu söyleyeyim dedi. Günah işleyen herkes günahın kölesidir. Bitti. Bak gördünüz mü? Yani İsa diyor ki eğer ki sen hala sigara içmeye devam ediyorsan ya sigara içmişsindir, bir tane içersin, iki tane içersin, sen öyle günah işlemiş olmazsın. Ama sen ben bu sigara olmasa yaşayamam diyorsan sen onun kölesi olmuşsundur. Demek ki artık sen günahkarsındır. Çünkü bir şeyin kölesi oluyorsun. Tanrı diyor ki ben seni özgür yarattım ama sen bir illaki bir şeyin kölesi olmak istiyorsun. Hadise bu. İsa da öyle söylüyor. Diyor ki günah işleyen herkes günahın kölesidir. Bitti. Yani sen bugün para olmazsa benim için hiçbir şey yok diyorsan, yani para yoksa ben hiç kimse olmasın yeter ki param olsun diyorsan, sen de paranın kölesi olmuşsun demektir. O da senin putun. Bitti. Yani İsa burada sizin putlarınızdan bahsediyor. Ama onlar ne zannediyorlar? Onlar zannediyorlar ki biz bu Tanrı'ya inanıyoruz ya, her şey bitmiştir. Olmaz. Bu Tanrı'ya inanıyorsun, her şey biter mi? Başka şeylerin de ne yapmayacaksın? Kölesi olmayacaksın. O zaman da ancak şey olur. Ve bunun için oğul sizi özgür kılarsa gerçekten diyor özgür olursunuz. Gördünüz mü? Bak ne diyor? Oğul sizi özgür kılarsa siz özgür olursunuz. Oğlun özgür kılması ne demekti? Oğul kimdi? Oğul İsa'ydı. Peki neydi onun özgür kılması demek? Onun özgür kılması demek o ki arkadaşlar. Yani sizin ona iman etmeniz demektir. Eğer İsa'ya iman ediyorsanız sizin yaşamınızda kurtuluş var demektir. Eğer İsa'ya iman etmiyorsanız yaşamınızda kurtuluş yok demektir. Evet, Rabbi İsa Mesih'in adıyla bugün de e, sizlere bu e, Yeremya kitabındaki vaazı verdik. Ve e, Rabbin adıyla her birinizi hayır dualandırıyoruz. Bereket diyorum. Ve diyorum ki mutlaka her ne yaparsanız yapın bir an önce İsa'ya gelmenin yoluna bakın. Siz İsa'ya geldiğinizde kurtuluşa erersiniz. Yoksa hiçbir şekilde kurtuluşunuz yoktur. İsa sizin yaşamınızı değiştirecek. Buna inanın, buna iman edin. Çünkü bunu yaşayan insanlar var. Örnek olarak ben varım. Bu yüzden de ben bunu kendimden emin olduğum için söylüyorum. Başkasından gördüğümü söylemiyorum. Bu sebepten dolayı sizlere de tavsiye ediyorum. Burası Gürcistan Bol Yaşam Kilisesi ve diyorum ki lütfen size en yakın kiliseye gidin ve oranın pastörüyle ya da papazıyla konuşun ve orada o insana İsa'yı sorun. Size İsa'yı anlatsın. Eğer ki Sizin yani e, hayatınızda bir değişiklik olmazsa o zaman bir daha İsa'nın adını ağzınıza almazsınız. Tamam mı? Yani kırk yıldır veya on yıldır veya yirmi yıldır veya otuz yıldır neyse, kaç yaşındaysanız sebebini bilmiyorum. Yaş, yaş, yaş olarak söylemek istemiyorum. Bir şeye inanıyorsunuz. Hiçbir faydasını görmediniz. Ya insan hiçbir faydasını görmediği şeyi bırakıp başka bir şeye inanır. Veyahut da bir inanış var. O inanışla ilgili yönetilen ve o inanışa inandığını söyleyen bütün ülkelerin hepsinin durumu perişan. Ya insan bir şey görür ya. Değil mi? Yani biraz Tanrı ne dedi? Sana ben akıl verdim dedi. Önce aklını kullan, değil mi? Aklınızı lütfen kullanın. Herkesin aklını kullanmak üzere hepinizi Tanrı'ya emanet ediyorum. Rab İsa Mesih'e emanet ediyorum. Ve şimdilik hoşça kalın diyorum. Her zaman söylediğim gibi tekrar yine söylüyorum. Bol Yaşam Kilisesi'nin bütün videolarını, görüntülerini, ses kayıtlarını veya işte e, fotoğraflarını ne zaman, nerede istiyorsanız paylaşır, istediğiniz insana gösterir, istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bu özgürlüğünüz var. Şahsıma ait olan bütün telefonları, fotoğrafları ve videoları, görüntüleri, e, her şeyi istediğiniz yere gönderir, istediğiniz yerde kullanır, istediğiniz insana dinletebilirsiniz. Yani ben bu konuda kendimi çok rahat hissediyorum. Çünkü inanıyorum ve iman ediyorum ki ağzımdan çıkan her söze sahibim ve o yüzden de eğer ki bunun için bir ceza olursa o cezaya razıyım. Herhangi bir problem benim için yoktur. Ve ben e, bir Tanrı hizmetçisi olarak sizlere şunu söylüyorum. Tanrı'nın bundan başka kitabı yok. Haberiniz olsun. Eğer gerçek Tanrı tek bir Tanrıysa o tek Tanrı'nın tek kitabı olur. Tek Tanrı'da üç tane, dört tane, beş tane, on tane kitap olmaz. O zaten Tanrı olmaz. Çünkü ondan önce yaşayan insanlar, çıkartmadığı kitaptan önce yaşayan insanlar ne söylerler o zaman Tanrı'ya biliyor musun? Bizden önceki yaşayanlara niye bu kitabı gönderip göstermedin de o zavallılar bunu tanımadan ölüp gitti der. Değil mi? O yüzden de Tanrı'nın tek bir kitabı olmalı. İşte o da bu. Anladınız mı? Bu sebepten dolayı her şey, her birinize Rab İsa Mesih'ten tekrar hayır dua diliyorum. Hoşça kalın diyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.